Video çekiyorum. Allah, oyun takılı kaldı. Oyun bukta kaldı az önce arkadaşlar. Videoyu tam başladım. Oyun bukta kaldı ya. Birazcık enerji toplayayım. Lan! Amber! Allah Allah. Amber. Amber. Na ölmek istemiyorum lan. Aman. Üçüncü oldu, tamam. Şu an video dışında olsa bayağı sinirleneceğim ama videoda olduğum için sinirlenmiyorum yani. Video dışında olsam sinirlenmiştim bayağı hayvan diye. Öküz gibi. Ben böyle çok küfür ediyorum ben de ya, neyse. Boşver. Ee, arkadaşlar babam da geldi. Şimdi açamayacağım zaten, maçtayım, videodayım. Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar babamın kapıyı açmaya gittim. İki dakikalık. Vallahi kestim tabii, siz görmediniz. Kestiğim için video ilerlemedi. Evet. Nita. Kaptan. Jesse, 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 Jesse. Ya, ya, hep arkadaşlar öf. Üçüncü oldum yine. Üçüncü. Ay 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 ay. Arkadaşlar. Çok zor geçiyor bu Brawl Stars. Abi ya şu an El Primo. El Primo. Olsa başka takımda onu çatı çatı yiyeceğim de. Ben bu bayağı sıkıntı işte abi başka takımlarda olunca. Ben bu oyuncu tamammış bir şey değil. Ama abi ben öldüm şimdi. Şimdi adamın dayanması lazım. Dayanamazsa kaybedeceğiz. Kupa yiyeceğim. Eksi. Bence çok kötü olacak. Helalsin lan. Kral. Kral. Kral yapıyorum. Kral. Bak bir de dayanmış orada. Dört takım kaldı. Lan. Hüseyin Pro. Lan kaç. Abi umarım takım gelmez. Gelmez karşıma çünkü çok kötü olur o zaman. Abi neden şunu yapıyor ya? Benim çok var. Çok hoşuma gidiyor lan şu. Lan. Allah'ım. Aman. Hayır hayır hayır. Acıma dayan. Dayan kanka. Dayan.
Abi ya neden üçüncü olup duruyoruz? Hmm. Ah. Kan kuzenim geldi.
Calm down, everyone.
Video. Video. Da. Yim. Kuzen. Evet. <laughs> Söyleyeyim arkadaşlar. Videoda aldığımı ne diyor? Büyücü. Barley. Neden kanal ad, kanalın adı ne? Oyun sever yüz altmış beş. Oyun sever yüz altmış beş. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Evet. Dedim. Arkadaşlar evet. Yemin et dedi bana, ben de yemin dedim. Gerçekten inanmıyor kanalımın olduğuna.
Hmm.
Üç abonesi var.
Orası benim sana göre.
<laughs> Ha arkadaşlar bu şu anda tamam, hani bizim büyük tablet var, ondan bakın. Tamam. Bir saniye. Ay, evet arkadaşlar. Şu anda videoda ilk kez kuzenim geldi. Videoda <laughs> ben de çekmeyi düşünüyordum zaten. Şimdi biz burada iki saat konuşacağız. Bakın kuzenim erkek değil kız. Bakın bayağı çok karakteri var ya. Amber çıkartmaya çalışıyor. Çıkartamıyor. Kuvavı var. Efsane level Kuvav sende. Bak. Bak. Bir dakika. Bir dakika.
I'm ready to serve.
Oh my god. Ben de tamam. Onu da varmış.
It's time to level up.
Bu gün bin kupa oldum. Lan ikide bir siliyorum. Oo bakıyorum da bu kalmasın. <laughs> Arkadaşlar tabii benim kuzenim çok saftik. Oh. Hazırım. De. Evet. Evet ben hazırım.
Let's do this.
Arkadaşlar yazıyor. Bu ben. Saçma. Yazsam bakalım. Okuyalım. Mesajını artık ne yazdıysa. Belki kanalı bakın be. Tamam. Bakınca gel. Tamam mı? Bakın tamam bakınca gel tamam mı? <laughs> Çok saçma bir cümle oldu lan bu. Bakınca gel tamam bakınca gel tamam mı? Abi bakınca gel tamam mı? Abi ne ya? Kuzenim kız. Çok iyi geçiniyoruz arkadaşlar biz kuzenim. Eskişehir'de kendisi. Orada. <gasps> Yani bu kuzenimi duyunca bana çok kızacak vallahi oyunda. <gasps> Geldiğinde de bana bir tokat atar. Bulamadım profil resmini. Klavye. Klavye. Çok saçma klavye zaten <laughs> arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız gerçekten bakabilirsiniz çünkü klavye resmi gerçekten. <laughs> Arkadaşlar kuzenimle biz çok gülüyoruz gerçekten. Siz çok olabilir çünkü valla video almıyorum ben. Tabii o zaman. Neyse ben. Neyse. Hadi bakalım ne yazıyor. <laughs> Çok saçma bir cümle zaten. Klavye ne ya? Klavye ne? Klavye ne? Ay, klavye ismini koydum. Ben onu bir gün değiştireceğim. Değiştirmeyeyim lan hatta. Yazsam. Lan iki saattir yazıyor lan bu da. Neyse bekleyelim. Ben kuzenime küfür etmiyorum.
Umarım duymamıştır. Umarım videomu izlemez. Arkadaşlar tam tamına ben YouTube kanalıma en son geldiğimde otuz video yüklemişim. on like atın bu emekler sonucunda arkadaşlar ben bu videolara kaç dakika veriyorum biliyor musunuz? Ödevim var, ödevli ödevli video çekiyorum. Bugün de çektim. Arkadaşlar bugün Toprak şimdi annem V C'de çıkınca sana yazım tuvalette çıkınca sana <laughs> yazayım bir bir şey var. Onu halletsin bana ava, tamam mı? Tamam. Anneme söylerim. Arkadaşlar çok konuştuk ya. Ben hazır diyorum.
Game on.
Heh, tamam o da hazır dedi arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girdik. Girdik hesaplaşmaya. Bari ya ben de Burak.
It's time to level up.
Kankam da bayağı iyidir. Kuzenim. Kankam ne ya? Hadi al bakalım. Oo! Usta! Hareket şeker. Of öldü. Colette öldürdü onu. Abi öleceğim. Lan Colette sataşmayın. Oha Colette oha ya. Şöyle. Arkadaşlar benim hiç tutacağım yok bildiğiniz. Normal sıradan bir yerde yapıyorum ben. Bu videolarımı ya salonda ya da burada yani. Ben odamızda. Lan İrem lan. Aksuar var. Aksuarlı kankam. Dı dın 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 dın. Kankam ne ya lan? Kuzenim. Arkadaşlar kuzenim kendisi iyidir. Emmo çıkartmaya çalışıyoruz. Ama aksuar çıkıyor ya. Arkadaşlar bakın. Kuzenim sana söyleyeyim. Taktik ne söyleyeyim mi kuzenim? İrem. İrem karakterleri güç seviyesini arttırmama, öylece karakter çıkar. Abi üçüncü olacağız la. Lan neden ben birinciyim? Aa, <laughs> gaza niye gidiyorum ben? Lan. Gaz beni öldürdü.
Let's go.
Abi şimdi gaza niye gittin lan?
Tamam. <laughs> Tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Lele. Arkadaşlar müzik koymak çok istedim ama müzik koyamam. Yani bu videoda siz benim dediklerimi anlamazsınız. Evet. Çok üşüdüm lan. Pencere açık. Hesaplaşma sona erdi. Tamam lan abi biliyoruz. Niye gaza giriyor? <laughs> Gerizekalı mısın oğlum? Kaça? Yok. Yer. Yer. Bulamadım. Kaçacak yer bulamadım lan. Bir de bana küfür ediyor lan. Küfür ediyor. Gerizekalı mısın dedi lan. Nasıl çıkaracak bir taktik biliyorum. Ben sana efsane çıkaracak bir taktik biliyorum. Ne? Nerede lan efsane? Ne? Acaba ne efsane mi çıkacak? Abi acaba ne ya? Ben tek hesaplaşma kadar değildi çünkü ben tek hesaplaşmayı çok iyi oynayamıyorum. Sen adını kaç kere değiştirdin? Sıfır. Aa zaten tamam. Abi hiç değiştirmedim ki hayatımda. Bakalım ne yazıyor acaba? Taktik. Taktik. Arkadaşlar bir de bana tek karakter çıkartma taktiğini öğrendim, kapatacağım. Bir de deneyeceğim. Ama tek hesaplaşma olmasın. Çift hesaplaşma olsun. Ama şimdi tamam, şimdi adını hileci yedi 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 yap. Arkadaş şimdi hileci yapacağız. Böyle ücretsiz. dört kere hileci yedi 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 ya. Hileci yedi yedi yedi. Hileci yedi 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 yedi. Tamam. Onayla.
Onayla. Tamam. Yaptım. Yaptım. Tamam. Bay bay.